Sems Yoga YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalıma gösterdiğiniz yoğun ilgi için çok teşekkür ederim sizlere. Gerçekten kanalımız çok güzel ilerliyor. 2000 aboneye doğru. Ve sizlere çok teşekkür ediyorum videolarımı paylaştığınız ve beğendiğiniz, izlediğiniz için. Ve bugün sizlere çok güzel bir içerik hazırladım. Bugünkü içeriğimizin adı para meleğini davet etmek üzerine olacak arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyelim. Herkes bana diyor ki işte hani para meleğini çağırıyorsun ama Yüce Yaradan'dan istemiyorsun. Hayır, aslında şöyle düşünelim. Örneğin siz bir hastalandığınızda, diyelim ki hastalandınız. Tabii ki Yüce Yaradan'a dua ediyorsunuz. Yüce Yaradan'ım lütfen yani bana şifa ver diye. Bir doktor ya da bir hap devreye giriyor ve iyileşiyorsunuz, değil mi? Bolluk bereket de aynı şekilde. Yani bolluk bereketi Yüce Yaradan'dan istemiyor değiliz. Yine Yüce Yaradan'dan isteyeceğiz. Ama Yüce Yaradan'ın bolluk bereket için yarattığı bir melek var. Evet, bu meleğin ismini sizlere vereceğim ve bu meleğin ismini kalpten geçireceğiz. Aynı zamanda bu melek Yüce Yaradan'ın El Rezzak adına da çalışıyor arkadaşlar. Yani okey, hani El Rezzak isminden sorumlu olan bir melek bu. Çok güçlü bir melek bu arada. Bolluğu, bereketi temsil ediyor. Ve bu melek için bir çalışma yapacağız. Ama tabii ki bizler bunu yine Yüce Yaradan'dan isteyeceğiz. Tamam mı? Yanlış anlaşılmasın. Sadece Yüce Yaradan'ın aracı olarak yarattığı bolluk bereketten sorumlu meleği de kalbimizden geçireceğiz. Evet. Yani bu şekilde bir ritüel olacak arkadaşlar. Yine kurallarımız var. Ben bir mum yaktım. Şöyle güzel bir kase içine mum yaktım arkadaşlar. Sizler de böyle güzel, nereye koyayım? Şöyle koyalım. Evet, yakın olsun sizlere. Bu şekilde bir mum yakabilirsiniz arkadaşlar. Ve güzel kokular sürünerek, güzel giysiler giyinerek ve güzel bir mekanda, temiz bir mekanda bu çalışmayı yapmanız gerekiyor. Şimdi bu çalışma için meleğin adını vermem gerekiyor sizlere. Bu meleğin adı arkadaşlar razisyel. Evet, bolluk bereketten sorumlu meleğin ismi razisyel. Bu melek Yüce Yaradan'ın El Rezzak adına çalışıyor. El Rezzak da zaten rızkı veren, hani bolluğu bereketi artıran anlamında arkadaşlar. Onun için bu isimle bir çalışma yapacağız. Yine meditasyon yaparak, imgeleyerek yapacağız. Sizlerden ricam bu meditasyonu yaptıktan sonraki ne hissettiğiniz lütfen bana bildirin, bana yazın mesaj olarak ya da yorum olarak bunları yazın. Instagram'dan takip edebilirsiniz beni. Sems Yoga Instagram'ım. Aynı zamanda YouTube'dan da takip ederseniz çok çok memnun olurum arkadaşlar. Facebook ismim de Şems Semacan. Evet arkadaşlar, dediğim gibi yani bir ritüel yapıyoruz. Bu ritüel tabii ki zihinsel boyutta bir ritüel ve sizler bu hayatınızda, yani hayatınızda bolluğu, bereketi deneyimleyecek ve bunları hayatınıza çekebileceksiniz. Meditasyon süresince tüyleriniz ürperebilir.
Farklı şeyler hissedebilirsiniz. Bunlar sizi korkutmasın. Lütfen sevgiyle ilerleyin ve bu olan hisleri de kabul edin. Tamam mı? Yani korku değil, tamamıyla sevgiyle, güzellikle, bolluk bereket enerjisinde, frekansında olarak bu meditasyonda ilerleyelim. Okey, hadi o zaman başlıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi sorularınız olursa lütfen bana ulaşıyorsunuz ve güzel de bir mum yakıyoruz. Hatta kameradan şöyle koyalım mumumuzu da. Okey. Hadi bakalım. Şimdi gözlerini kapattın, omuzların geride ve başın yukarıda dik oturuyorsun ve kalp bölgene nefes alıp nefes veriyorsun. Şimdi ellerini hisset. Ellerine nefes al ve nefes ver. Ve rahatla. Zihnin her nefes alıp verişinde daha da rahatlıyor. Sen de bu rahatlığa bedeninde daha çok yer açıyorsun. Bedenini tara ve rahatla. Bedenin her nefes alıp verişinde daha da rahatlıyor. Bu rahatlık enerjilerine bedeninde yer açıyorsun. Rahatlığı hissediyorsun. Ve şimdi ellerini kalbinin önünde, merkezinde birleştiriyorsun. Hafifçe sola doğru olabilir ya da tam merkezinde olabilir. Kalp bölgeni hisset ve kalp bölgene nefes al ve nefes ver. Sevgini hisset. Yüce Yaradan'ın sevgisini kalbinde hisset.
Ve şimdi 7 kez kalpten razisyel zikrini çekeceğiz. Yani bu meleğin, razisyel meleğinin adını 7 kez kalbimizden sesli olarak dile getireceğiz. Hissederek, o sevgiyi hissederek. Razisyel, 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 razisyel. Şimdi benim söylediklerimi kendi içinde tekrar et. Yüce Yaradan'ın izniyle bolluğu, bereketi hayatıma çekmeye niyet ediyorum. Yüce Yaradan'ın izniyle bolluğumun, bereketimin katlanarak artmasına izin veriyorum. Enerjimin genişlemesine izin veriyorum. Kalbimde, bedenimde, cüzdanımda bolluğumun, bereketimin katlanarak artmasına izin veriyorum. Ve tekrar şimdi 3 kez razisyel adını tekrar edelim. Razisyel, razisyel, razisyel. Ellerini açık olacak şekilde dizlerine yerleştir ve şimdi bolluğu, bereketi imgele. Hayatında hangi alanlarda bolluk, bereket istiyorsun? Gör bunu, hedeflerinin gerçekleştiğini gör. Bol miktarda paran olduğunu gör. Kendine sınır koyma, hedeflerinin gerçekleştiğini, dilediğini aldığını görerek meditasyonunda derinleş. Evet, banka hesabında, cüzdanında bol miktarda para görüyorsun. Bolluğun, bereketin gittikçe artıyor. Hedeflerini gerçekleştiriyorsun. Varsa borçların, bunların hepsinin ödendiğini görüyorsun. Refaha, tertemize çıktığını görüyorsun. Sahip olmak istediklerini sahip olarak görüyorsun şimdi.
Evet, hedeflerini gerçekleştirdiğini gör, acele etme, bolluk bereket seninle, paranın olduğunu gör, bol para kazandığını gör, paranın kolaylıkla yaşamına girdiğini gör. Ve şimdi tekrar ellerini merkezinde birleştir, kalp bölgendeki sevgiyi hisset. Ve tekrar yine 7 kez razisyel zikrini çekiyoruz. Yani 7 kez razisyel adını söyleyeceğiz. Kalp bölgeni hisset, titreşimin yükselsin. Razisyel, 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 razisyel. Tekrar ellerini açık olacak şekilde yerleştir ve benim söylediğim cümleleri kendi içinde tekrar et. Yüce Yaradan'ın izniyle bolluğumun, bereketimin katlanarak artmasına izin veriyorum. Yüce Yaradan'ın izniyle bolluk bereket parametrelerimin artmasına izin veriyorum. Yüce Yaradan'ın izniyle tüm borçlarımın sevgiyle, bolluk bereketle ödenmesine niyet ediyorum. Enerjimin genişlemesine izin veriyorum. Hedeflerimin gerçekleşmesine izin veriyorum. Huzurlu olmayı seçiyorum. Bolluğumun, bereketimin hayatımda kalıcı olmasına niyet ediyorum. Yaşamımdaki zorlukların artık bitmesine niyet ediyorum. Güvende olmayı seçiyorum.
Geçmişimin şifalanmasına, geleceğimin önünün açılmasına izin veriyorum. Varsa bilinçaltımda kıtlık bilincinin bolluk bereket bilincine dönüşmesine izin veriyorum. Enerjimin genişlemesine izin veriyorum. Frekansımın artmasına izin veriyorum. Evet, tekrar ellerini kalbinde birleştir ve 3 kez gerçekten hissederek, sevgiyi hissederek razisyel adını tekrar edelim. Razisyel, razisyel, razisyel. Gerçekten sevgiyi hisset, titreşimini yükselt ve olana izin ver. Evet, şimdi dur ve bütün bedenini, varlığını hisset. Evet ve yavaşça gözlerinizi açabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu ritüeli, yani mini ritüeli benimle yaptığınız için çok teşekkür ederim. İnanarak yaptığınızda kesinlikle ve kesinlikle bolluğu, bereketi kolaylıkla hayatınıza çekeceğinize inanıyorum. Eğer birinci de olmazsa ya da gerçekten hissetmezseniz ikinciyi, üçüncüyü mutlaka yapın arkadaşlar bu meditasyonu. Hatta bolluk, bereket için bu meditasyonu sevdiğin insanlarla da paylaş ki senin enerjin yayılsın, genişlesin arkadaşlar. Ve bir kuralımız daha var. Yani bu meditasyonu bitirdikten sonra lütfen bir insana yardım et. Sevgiyle hissederek yardım et. Ya da bir hayvana mama verebilirsin. Sokak hayvanlarına yardım edebilirsin. Ya da bir çocuğa çikolata verebilirsin. Gerçekten ihtiyacı olan bir çocuğa. Ya bir güler yüz bile gösterebilirsin bu meditasyondan sonra. Sevgiyi böyle hissederek, gerçekten ışığını yükselterek birilerine herhangi bir yardım edersen emin ol bunun karşılığını kat kat alacaksın. Ama tabii ki karşılık beklemeden iyilik yapacağız, değil mi? Hani iyiliğimizi karşılık beklemeden gerçekten hissederek sevgiyle yapacağız ki Yüce Yaradan da bize bunun karşılığını fazlasıyla versin. Ama karşılık beklemek yok. Sen gerçekten hissederek bunu yapman gerekiyor. Ve sonra akışta olman gerekiyor. Akışta zaten sana çok güzel enerjiler gelecek. Evet arkadaşlar, yine sorularınız varsa lütfen bana ulaşın. Instagram, YouTube, Facebook'tan ulaşabilirsiniz. Instagram'ımı gayet aktif kullanıyorum bu arada. Sems Yoga Instagram kanalından bana ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Yine bu meditasyonda neler hissettin?
Bedeninde ne hissettin? Mekanda ne hissettin? Bunların hepsini merakla bekliyorum. Çok etkili bir ritüel. Kesinlikle ve kesinlikle yapıyorsun bunu. Geceleri yatmadan önce yapabilirsin. Boş vakitlerinde yapabilirsin. Sessiz bir ortamda bunu yapabilirsin. Bu arada bu meditasyonda ben müzik açmadım. Çünkü açtığım müzikler bazen telif yiyor arkadaşlar. Onun için sizler kendiniz istediğiniz bolluk bereket frekansında herhangi bir müzik açabilirsiniz. Dilediğiniz kokuları da, güzel kokuları da sıkabilirsiniz mekana. Özellikle gül kokusu çok güzel olur. Doğal gül kokuları ya da gerçek gül kokuları iyi olacaktır. Size o frekansınızı gerçekten daha kolay yükseltecektir arkadaşlar. Yani benden hani şimdilik bu kadar. Yeni içerikler hazırlıyorum sizlere. Lütfen beğenin, paylaşın ve yorum yapın ki sizleri ben de görebileyim. Birlikte iletişim halinde olabilelim. Sizleri çok seviyorum. Yüce Yaradan'ın sevgisi, rızkı her zaman sizinle olsun. Yeni içeriklerimde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.